Yıl yirmi beş Temmuz bin beş yüz on sekiz. Yavuz Sultan Selim Han Mısır fethinden İstanbul'a döndüğünde yanında Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed'e ait olan keçi tüyünden yapılmış geniş kollu hırkası, sakalı, ayak izleri, mektupları, Uhud Savaşı'nda kırılan dişinin saklandığı kap ve kılıcı gibi maneviyatı çok değerli emanetler getirmişti. Ayrıca başka peygamberlere ait olan Musa peygamberin asası, Davut peygamberin kılıcı, Yusuf peygamberin cübbesi, halifelere ve sahabeye ait kılıçlar, Kabe anahtarları, Hacerül Esved taşı gibi asr-ı saadeti yansıtan mukaddes emanetler de vardı. Bu kutsal emanetleri saklamak ve önemini her daim hatırlamak adına Padişah Yavuz Sultan Selim, Topkapı Sarayı'nın en gözde odası olarak Hırka-i Saadet Odası'nı kurdu. Odanın ismi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hırkasının muhafaza edildiği yere verilen isimdir. Hırka-i Saadet'in içinde saklandığı gümüş sandukanın ve altın çekmecenin anahtarları yalnızca padişahın kendisinde bulunurdu. Yavuz Sultan Selim Han'dan Halife Abdülmecid Efendi'ye kadar devam eden ve bir gelenek haline gelen Hırka-i Saadet ziyareti her Ramazan ayının on beşinde padişah, sadrazam, Şeyhülislam ve diğer devlet erkanı tarafından yapılırdı. Padişah kilitleri açar, hırkayı çıkarıp önce kendisi, daha sonra devlet erkanları yüzlerini ve gözlerini sürerler. Bu sırada imamlar ve müezzinler sürekli Kur'an okurlardı. Ziyaret tamamlandıktan sonra yine padişahın bizzat kendisi hırkayı yerine koyarak çekmece ve sandukayı kilitleyerek ayrılırlardı. Yavuz Sultan Selim Mısır seferinden dönüşte beraberinde getirdiği mukaddes emanetleri makam odasına yerleştirmiş, yanı başında yirmi dört saat Kur'an okunmasını istemişti. Peygamberimiz başta olmak üzere bazı peygamberlere ait kutsal emanetler İstanbul'a getirildikten sonra manevi atmosferin bir şekil alarak devam etmesi için has odada Kur'an okutmuştu. Yavuz Sultan Selim ve toplamında kırk hafızın nöbetleşe sürdürdükleri ve bir saniye bile durmaksızın okunan Kur'an işte ilk kez o zaman başlamıştı. Yavuz Sultan Selim Kur'an'ı ezbere bilen, okuyan hafızlardan biriydi. Aynı zamanda İslam halifesiydi. Osmanlı Devleti'nde dini ve siyasi alanda çok büyük başarılara imza atmış bir padişahtı. Bu kutsal işi başlatmış ve toplamında beş asır geçecek zamandan beri tam beş yüz üç yıldır süregelen bir olayın başlamasına nasip olmuştur.
Bir gün vatan şairi olarak bilinen dönemin en ünlü siyasetçisi ve yazarı Yahya Kemal Topkapı Sarayı'nı ziyarete gittiğinde Hırka-i Saadet Dairesi'nde o tarihe kadar dört yüz yıldır okunmakta olan Kuran-ı Kerim'i işitmiş, çok heyecanlanmış, duygularını zamanın resmi gazetesi Tevhid-i Efkar'da şöyle anlatmıştı. Yine bir gün padişahlarımızın Topkapı Sarayı'nda Revan Köşkü'nü ziyaret ediyordum. Uzaktan Kur'an okunuyordu. Yavaş yavaş sese doğru yaklaşırken nereden geldiğini ziyaretimde rehber olan zata sordum. Dedi ki, Hırka-i Saadet Dairesi'nden geliyor. Sonra peygamberimizin hırkasını sakladıkları cennet gibi yeşil bir odanın penceresi önünde durduk. İçeride iki hafız vardı. Biri ellerini kavuşturmuş, gözlerini yummuş oturuyordu. Diğeri diz çökmüş, müsterih ve yüksek bir sesle okuyordu. Rehberime sordum. Hırka-i Saadet'in önünde Kur'an ne zaman okunur? Dedi ki, dört asırdan beri her saat geceli gündüzlü. Yavuz Sultan Selim'in Hırka-i Saadet'i Mısır'dan getirip bu odadaki mevkine koyduğundan beri kırk hafız nöbetle Kur'an okur. Türk tarihinde bir dakika bile buradaki Kur'an sesi kesilmemiştir. Hilafet makamı olan İstanbul'da böyle bir makamın yanında dört asırdır durmamış bir Kuran-ı Kerim sesi olduğunu bilmezdim. Nice İstanbullular ve nice Türkler de bilmezler. Bu sarayın içinde dört yüz seneden beri olmuş ihtilaller, haller, kıtaller bu Kuran-ı Kerim'in sesini bir an susturamamış, bu hadiseyi idrak ettikten sonra İstanbul'dan niçin çıkarılamıyoruz anlamış oldum. Diye anlatmıştı duygularını. Saltanatın kaldırılmasından sonra da üç Nisan bin dokuz yüz yirmi dörtte Topkapı Sarayı müze olarak halkın ziyaretine açıldı. Bu dönemde bilinenin aksine dini bir mahiyeti olan Hırka-i Saadet Dairesi'ne dokunulmadı. Bu arada emanetlerin anahtarları Hasoda baş eskisi Rasim Efendi'nin elinde bulunmaktaydı. Ortada garip bir durum vardı. Bir taraftan saray lağv olmuş, müze kurulmuş, diğer taraftan da saraydan kalma bir daire müzenin içinde muhafazasına devam ediyordu. Üç yıl sonra bin dokuz yüz yirmi yedide Rasim Efendi anahtarları kendi isteğiyle müze envanterine kaydettirdi. Uzun müddet genel ziyaretçilere kapalı tutulan mukaddes emanetler otuz bir Ağustos bin dokuz yüz altmış iki tarihinde ilk defa modern müzecilik anlayışıyla halkın ziyaretine açıldı. Tabi artık Kur'an okunmuyordu. İlk kez bin dokuz yüz seksen yılında Kültür Bakanı İsmail Karaman'ın talimatları doğrultusunda eskisi gibi yirmi dört saat kesintisiz Kuran-ı Kerim okunmasına geçildi.
bin dokuz yüz doksan dokuz yılındaki Topkapı Sarayı'nda çok önemli ve tarihi kokan on birinci yüzyıla ait el yazması bir Kuran-ı Kerim'in çalınması hadisesinden beri geceleri Hırka-i Saadet Dairesi kilitlendiği için Kuran-ı Kerim okunmasına yan taraftaki bir dairede devam ediliyor. Gündüzleri de hafızlar eskisi gibi has odada okumuyorlar. Dört odadan oluşan Hırka-i Saadet Dairesi'nin arz odası bölümüne yerleştirilen bir bekçi kulübesinde okuyorlar. Sarayın Kutsal Emanetler bölümünde on iki hafız tarafından sürdürülüyor. Bu kesintisiz Kur'an okuma geleneği ya da diğer tabirle beş asırlık nöbetin bugünkü bekçileri ise kendilerini çok şanslı hissettiklerini ifade ediyorlar. Seçkin hafızlardan oluşan on iki kişilik kadrodan dokuzu gece, üçü ise gündüz Kur'an okuyor. Topkapı Sarayı'nın en önemli kısmında hafızlık yapanlarla bir araya geldik. Hafızların tümü dört yıllık fakülte mezunu. Önce İmam Hatip liselerinden mezun olan Topkapı Sarayı'nın beş asırlık nöbetinin günümüz bekçileri. Daha sonra da İlahiyat fakültelerinin başta olmak üzere dört yıllık üniversiteleri bitirmişler. Sarayın değişik bölümlerinde özel izinle yaptığımız çekim ve gerçekleştirdiğimiz söyleşide hafızlar yönelttiğimiz sorulara ilginç cevaplar verdiler. Öncelikle seçime tabi tutulmuş hafızlardan oluşuyoruz. Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler bölümünde Kur'an okuyacak kişilerin seslerinin güzel olması gerekiyor. Yapılan tespitlerde sesi güzel ve diksiyonu düzgün kişiler seçilmiş. Hepimiz en az bir iki dil daha biliyoruz. Gelen ziyaretçiler ve turistler görevini tamamlamış olan hafızlar ile bilgi alışverişinde bulunabiliyorlar. Saray hafızları olarak söz konusu ziyaretçilerin bizleri çok merak ettiklerini, bu geleneğin ne zamandan beri devam ettiğine ilişkin sorularına muhatabız. Hafızların kesintisiz Kuran-ı Kerim'i okumasının neticesinde günde bir hatim indirilmiş oluyor. Başka bir ifade ile altı yüz altı sayfalık kitap bir gün içerisinde bitiyor. Kuran-ı Kerim okunması yirmi dört saat kesintisiz sürdüğü için günde ortalama bir hatim bitiyor. Bu da yılda üç yüz altmış beş hatim indirmek demek oluyor. Ve şöyle ki dünyanın hiçbir yerinde böyle bir uygulama yok. Bu gelenek Türkiye'de ve İstanbul'a mahsus. Kabe'de yirmi dört saat tavaf var ama yirmi dört saat Kur'an okuma uygulaması yok. Bunun Cenab-ı Allah'ın toplumumuza bağışladığı bir hediye olduğunu düşünüyoruz. Yavuz Sultan Selim döneminde başlayan ve günümüze kadar devam eden bu uygulama beş asırlık bir nöbettir. Bizler de bu beş asırlık nöbetin mevcut bekçileri oluyoruz.
Akşamları Topkapı Sarayı boşaldığında hafızlar yalnız kalıyor ve genellikle de hafızlar bir saat arayla nöbet değişikliği yapıyorlar. Peygamberin ayak izinin yer aldığı platformun tam karşı çaprazındaki kulübede geceleri tek başına Kuran-ı Kerim okuyan hafızlar seslerinin yankı yapması ve etrafın sessizliğinden dolayı bazen ürperdiklerini kaydettiler. Geceleri kimlere Kur'an okuyorsunuz, kimler sizi dinliyor şeklindeki sorumuza Hafız Mustafa Karahüseyinoğlu şu cevabı veriyor. Evvela Hazreti Peygamber'in, şehitlerin, gazilerin ve bu ülkeye hizmet vermiş devlet büyüklerin ruhunu okuyoruz. Aynı zamanda hali hazırda devlete hizmet eden yöneticilerin daha başarılı olmaları için dua ediyoruz. Memleketimizin belalardan, savaşlardan, kıtlıklardan ve doğal afetlerden korunması için Kur'an okuyoruz. Gece gündüz Kur'an okunması bence çok önemli. Gündüzleri bizleri insanlar dinliyor, geceleri ise dinleyicilerimiz melekler ve diğer varlıklardır. Bu okunan Kuran-ı Kerim hatimlerinin yüzü suyu hürmetine devletimizin bekasının devam ettiğini düşünüyoruz. Biz Topkapı Sarayı'nda yirmi dört saat boyunca herkes için Kur'an okuyoruz. Beş asırlık bir geleneği sürdürdükleri ve Topkapı Sarayı'nın Kutsal Emanetler bölümünde Kur'an okudukları için dışarıdan gelen insanların kendilerine çok saygı gösterdiğini belirten Hafız Sinan Aslan, Anadolu'nun köylerinden gelip sarayı gezerken bizim Kur'an okuduğumuzu gören insanlardan nöbetimizin bitene kadar bizleri bekleyenler oluyor. Biz çıkarken hocam bize de dua edin lütfen deyip kendi köylerine davet ediyorlar. Bizleri çok yerlere davet ediyorlar ama resmi olarak buranın personeli olduğumuz için başka bir yerde çalışmıyoruz. Fakat Kur'an okumak ibadet olduğu için bazen gittiğimiz, katıldığımız meclislerde okuduğumuz oluyor dedi. Topkapı Sarayı'nda Kur'an okuma geleneğini başlatan Yavuz Sultan Selim'in de hafız olduğunu söyleyen saray hafızları ise padişahla aynı mesleği yaptığını belirterek sarayda hafızlık yapmanın nasıl bir duygu olduğunu şu sözlerle dile getirdi. Bu hem padişah mesleği hem de sarayda yapılıyor, hem de güzel bir gelenek. Bu üç unsuru bir arada tutan bir işi yaptığım için çok mutluyum. Kendimi şanslı hissediyorum. Çünkü benim yaptığımı dünyada çok az kişi yapıyor. Kur'an okuduğum için saygı görüyorum. Ayrıca bu görevin de büyük bir sorumluluğu var. Onun için her gün büyük bir özenle hazırlanıp buraya geliyorum. Üstelik görev yaptığımız zaman dilimi gece olduğu için o vakitlerde pek kimse olmuyor. Kendi aramızda da bunun esprilerini yapıyoruz. Bu geleneğin sadece Türkiye'ye özgü olmasının ülke tanıtımına katkı olduğunu düşünüyorum şeklinde konuştu.
Osmanlı döneminde Has Oda'da görevli elemanların sayılarıyla ilgili bazı bilgi ve belgelere ulaştığını söyleyen Hafız Güngör, Yavuz Sultan Selim döneminde görevli kırk üst düzey bürokrat bugün bizim yaptığımız görevi yapmış. Burası hakikaten kutsal bir yer. Osmanlı'da çok farklı bir gelenek sürdürmüş. Hatta öyle saygı gösterilmiş ki o zamanlar has odanın temizliği yapılırken toplanan çöpler bile farklı bir yere konulmuş. Kutsal Emanetler bölümünün ön tarafında bir kuyu bulunuyor. İşte oranın temizliğinde toplanan çöpler buraya gömülürmüş, dedi. Gececiler nöbeti saat on altı otuzda devralıyor, ertesi sabah sekiz buçukta bırakıyor. Bir gecede üç kişi nöbet tutuyor. Her hafız bir saat okuduktan sonra dinleniyor. Geleneğin aksamaması için olağanüstü çaba gösteriliyor. Hafızlar nöbetlerini bayram, düğün gibi önemli günlere denk gelse de işlerine gitmek zorundalar. Hafızlardan birisi kına gecesini sarayda görev yaparak geçiriyor. Ertesi gün düğünü oluyor. Bir diğeri ise lokal bir ameliyat geçirdiği halde vücuduna atılan beş dikişle işe geliyor ve görevini yerine getiriyor. Hepsi sıkı takip altındalar. Kameralar altında görev yapıyorlar. Sarayı ziyaret eden Arap turistlerin kendilerini gördükleri zaman çok etkilendiğini belirten Yakup Kansızoğlu, bazı turistlerin bir iki dakika yerlerine geçip okumak için kendilerine çok yalvardıklarını belirtti. Bir gün görev başında iken Kutsal Emanetler bölümünü ziyaret eden bir Arap turistin kendi yerine geçmek istediğini ancak izin verilmeyince turistin ağladığını şu sözleriyle dile getirdi. Görevli hafızların dışında orada başka birisinin Kuran-ı Kerim okuması yasak. Buna rağmen bir iki dakikalığına bizim yerimize geçmek isteyen insanlar oluyor. Turistler tatlı bir anı yaşamak için bizden oraya geçip Kur'an okumalarına izin vermemiz için istekte bulunuyorlar. Tabi izin vermemiz söz konusu olamaz. Bir gün Arap turist yerime geçip Kur'an okumak için izin istedi. Ben de bunun mümkün olmadığını söyledim. Biraz sonra baktım turist hüngür hüngür ağlıyor. Yerimi terk etmemem gerektiği için kalkıp kendisiyle ilgilenemedim. Nöbetim bitince dışarı çıktım, baktım beni bekliyor. Yanıma geldi ve benimle konuştu. İzin veremeyeceğimi düzgün izah edince anlayışla karşıladı. Fakat o kürsüde Kur'an okumayı çok arzu ettiğini söyledi. Ve de şu anda ülkemiz ve bütün dünyanın geçirmiş olduğu koronavirüs tehlikesiyle burun buruna olduğumuz bu zor günlerde Topkapı Sarayı gibi bütün müzeler de ziyaretçilere kapatılmıştır.
Pandemi nedeniyle ziyarete kapalı olan Topkapı Sarayı Müzesi'nde Yavuz Sultan Selim döneminden bu yana devam eden yirmi dört saat Kuran-ı Kerim okuma geleneği sürdürülüyor. Sarayda dezenfektan işlemleri yapılırken giriş çıkış yapan tüm görevlilerin ateşleri ölçülerek kontrol ediliyor. Sayıları önceki yıllara oranla on sekize çıkan saray hafızları beş asırlık bir geleneği sürdürmek için dönüşümlü olarak görev yapıyorlar. Saray ziyarete açıkken bir saatte bir değişim yapan hafızlar, ziyaretin kapalı olduğu bu dönemde ikişer saatlik okumalar gerçekleştiriyor ve eskiden bir hatim yapılırken bu karanlık zamanlarda aydınlığa çıkılması adına günde iki hatim tamamlanmaya çalışılıyor. Topkapı Sarayı'nda beş asırdır okunan Kuran-ı Kerim konulu videomuzun sonuna geldik. Bu gibi merak edilen bilgileri sizinle paylaşabilmemiz için kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.